Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, bugün böyle birazcık bekleyelim dedik. Belki hani asgari ücret görüşmelerinden bir ilk turda bir sonuç çıkar, umut verecek bir sonuç çıkar. Ona göre değerlendiririz diyerekten. Beklediğimiz gibi olmadı. Aslında tahmin ettiğimiz gibi olmadı. Oldu ama beklediğimiz gibi olmadı. Neler oldu onları değerlendireceğiz. Merhaba Ebru.
Merhaba Özgür. Evet ya, hani biz aslında Bakanlar Kurulu sonrası bile hani bir sinyal gelebilir diye düşünüyorduk. Bir şey olmadı. Gerçi Cumhurbaşkanı şey dedi, hani NATO'ya gideceğim, geleceğim, görüşmelerden sonra açıklama yapacağız dedi. İşte bugün de toplantılar başladı. Bakalım yani 2 gün sürecek. Ondan sonra ne çıkacak merakla bekliyoruz.
Yani ben işin açığı yarınki toplantı sonucundan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu ile birlikte yapılacak olan toplantı sonucundan böyle pat diye bir %40'lık artışın açıklanmasını beklemiyorum. %40'lık bir artış yapılacaksa bunu Cumhurbaşkanı kendisi açıklar zaten. Yarınki toplantıdan olası bir %20 ya da %25'lik bir açıklama bekliyorum. Yani %25'lik maksimum bir artış olacağı yönünde anlaşmaya vardıkları yönünde bir açıklama bekliyorum. Sebebi de bence şu, %25'te mutabakat kalırlar. Cumhurbaşkanı NATO dönüşü işte %25 yetmez, bunu birazcık daha yükseltelim der. Belki %5 koyar üzerine. Belki %15 koyar. %40'a tamamlar. O da böyle bir inisiyatif alarak durumu yükseltmiş pozisyonda kalmak ister diye düşünüyorum.
Ben hiç senin gibi düşünmüyorum. Ben hiçbir açıklama olacağını düşünmüyorum. Cumhurbaşkanı beklenecek, eğer %40 falan bir zam yapılırsa, ki Cumhurbaşkanı'nın biliyorsun maaşına da %40 zam yapılmıştı. Onu da artık istemiyorum dedi, geri çekildi o zamda.
Geri çekti.
Eğer öyle %40 falan bir zam olursa muhtemelen hani NATO'dan da anlaşmaya varıldı. Gelin de bir de ben vatandaşımı rahat ettireceğim, %40'da enflasyonun üstüne zam veriyorum diye muhtemelen kendi açıklayacaktır. Onun öncesinde bir zam açıklaması falan olacağını düşünmüyorum.
Tabii bunlar bizim teorimiz ama diğer taraftan da Erdoğan Sözer'in bir haberi vardı. Bugün 57 maddelik bir torba yasa meclise sunuldu.
Evet.
En düşük emekli maaşı 3000 lira olacak. Yani %20 zam alıyor. Yani en düşük emekli maaşı.
2500 lira olan emekli maaşından bahsediyorsun değil mi?
Evet. Yani geçtiğimiz videomuzda çektik. Yani şu an açlık sınırı 6000 liranın üzerinde. En düşük emekli maaşının hala açlık sınırının yarısında olması demek o kişiler yaşamasın demekten başka hiçbir şey değil.
Evet.
Burada kaç kişi olduğu önemli değil. Yani bir kişi bile olsa o maaşı almak zorunda kalan, yani ülkenin matematiği varsa, ekonomisi varsa, istatistiği varsa hiçbir kimse açlık sınırı altında yaşatılamaz.
Aynen öyle.
Yaşamak zorunda bırakılamaz.
Valla neresinden tutsan Özgür elinde kalıyor. Yani işte Türk İş normalde işçinin hakkını savunması gereken kurum diyorsun. Türk İş Başkanı toplantı öncesi şey diyor. Yani işte Ocak'ta çok güzel bir zam yapıldı. Hani o yapılan zamın çok güzel olduğunu savunuyor. Ama işte 3 ay sonra bu zam özellikle yüksek gıda enflasyonundan falan eridi diyor. Yani 3 ayda erimedi. Yani ellerini almadan o insanlar o para zaten erimişti.
Bütün ekonomistler Twitter'da bunları paylaştığı sırada hepsi linç yedi. Asgari ücrete yapılan zamları beğenmediler, eleştiriyorlar vesaire diyerekten. Türk İş Başkanı'na şunu sorarım o zaman yani. Hangi hesap ve hangi matematik bilgisiyle o koltukta oturuyorsun? Ya da seni o koltukta oturan işçilerle aranda nasıl bir ilişki var? Bunu sorarım. Yani aranızda böyle bir para ilişkisi mi var? Ne yapıyorsunuz da yani?
Ama Özgür, kurduğu cümleyi hatırlıyor musun? Aslında en çok üzen cümle, yani duymaktan üzüldüğüm cümlelerden biri de oydu. Şey demişti. Çağırırlarsa hani asgari ücret senede bir kere yapılıyor.
Evet.
Eğer öncesinde çağırırsalar, yani bakanlık çağırırsa seve seve gideriz demişlerdi. Senin seve seve çağrılmayı beklemene gerek yok.
Hiçbir sendika çağrılmayı beklemez.
Hani senin normal şartlarda o kapının önünde yatıyor olman gerekiyor.
Evet. Sendika budur yani. Sendika çağrılmayı beklemek üzerine kurulmuş olan bir oluşum değildir. Sendikaya üye olan çalışanlar da yani çağrılmayı beklemek için oraya üye olmazlar. O sendikaya üye olmazlar. O yüzden bütün sendikaların başkanlarına soruyorum. O asgari ücret zammı yapıldığı sırada hangi matematikle onun tatmin edici bir zam olduğuna inandınız? Hangi enflasyon rakamlarına, yani Japonya'nın enflasyon rakamına göre mi tatmin edici dediniz? Almanya'nın enflasyon rakamına göre mi tatmin edici dediniz? Yani dünya üzerinde çift haneden üç haneye yaklaşan enflasyon oranı olan 2-3 ülkeden bir tanesiyiz.
Aynen öyle. Ya bilmiyorum yani işçiye en az %40 zam diyorlar şimdi. İşte işverene ise prim desteği talebinde bulunuyorlar. Türk İş'ten bahsediyorum. Bakalım göreceğiz yani. Dediğin gibi açlık sınırı artık 6500 liraya dayanmış.
Şeyi sormak istiyorum ya.
Hala şu saatte biz %40 mı %25 mi, %40 olursa Cumhurbaşkanı açıklar, %25 olursa bakan açıklar durumunda hala konuşuyor olmak gerçekten çok.
Tamamen teori üretiyoruz. Şunu sormak istiyorum. İzleyicilerimizin arasından bilen varsa, bir sendika üye olup da ya da belli bir yönetici pozisyonda olmuş tanıdığı olan vesaire varsa şunu sormak istiyorum. Sendika başkanları son bir sene içerisinde maaşlarına nasıl zam yapmışlar? Maaşları kaç lirayken kaç lira olmuş? Bindikleri makam otobalarından, gittikleri yerlerdeki bütün masraflarının sendika tarafından karşılanmasından, harcırahlarından bahsetmiyorum bile. O sendika başkanlarının maaşları kaçta kaç artmış? Bunu öğrenmek istiyorum.
Valla milyon milyonluk arabalara bindiklerini hepimiz biliyoruz da hani tabii ne kadar maaş aldıklarını bilmiyoruz.
Tabii parası ceplerinden çıkmıyor.
Yani bir saadet içinde yaşadıkları belli.
Ben de çok istiyorum öyle bir koltukta oturmayı.
Belki şu anda hani oturup da baktığımızda diğerlerine bakarak hani DİSK'in genel başkanı sanki biraz daha kanırtmaya çalışıyor, bir şeyler daha koparayım derdindeymiş gibi geliyor bana en azından. Hani bana bireysel olarak öyle geliyor yani.
Şey diyor çünkü Arzu Çerkezoğlu, bir evde iki kişi çalıştığı zaman o eve en az yoksulluk sınırı, yani Haziran için işte 20.800 lira gibi bir rakam belirlenmişti ya, girebilmeli.
Evet.
Aksi halde yapılacak kısmi iyileştirmeler yüksek enflasyon karşısındaki kayıpları gidermeye yetmeyecektir diyor.
Bu asgari ücrete ilk Aralık ayında yapılan zam sırasında da aynıydı.
Yani DİSK'in talebi hani en azından biraz daha tutar. Hani insanların hani açlık sınırından çıkarıp yoksulluk sınırı seviyesine getirebilmek için kurduğu bir cümle. Hani en azından DİSK'inkisi diğer o Türk İş'inkisinden biraz daha şey, hani elle tutulur vatandaşı biraz daha rahatlatabilecek bir açıklama ve istek gibi geliyor bana.
Bilmiyorum, ben artık hepsine karşı ister istemez böyle bir hani bin kere ölç bir kere kes yaklaşım vardır ya, öyle yaklaşıyorum. Hiçbirisi bana inandırıcı ve samimi gelmiyor. Hiçbirisi bana işçinin, emekçinin, çalışanın yanında bir sendika olarak gelmiyor. Hepsi altlarında o 6 silindirli, 8 silindirli araçlara binerek evlerine 5.000 lira götüren bir insanın hangi parayla geçinebileceklerinin hesabını abaküs kullanarak hesap eden birer kurum olarak geliyor.
Doğru, haklısın. Yani bu konuda sana kesinlikle katılıyorum.
Yani o abaküsü bıraksınlar artık, bir hesap makinesine geçsinler. Ülkedeki resmi enflasyona göre hesap etsinler. Hiç gayri resmi enflasyon vesaire bilmem ne polemine girmeyeceğim. Resmi enflasyona göre hesap etsinler. Ondan sonra biz çalışanın hakkını koruyan bir sendika izlesinler. O sendikaya üye olan işçi arkadaşlarımız da lütfen bunu bir sorgulasınlar diyorum yani. Onlara da başka bir şey söyleyemiyorum.
Çok doğru.
O geldikleri sırada sayın başkanım diyerekten elinin önünde götürüp de ceketini iliştiren o çalışan arkadaşları, işçi arkadaşları biliyorum. Arkadaşım, kimin önünde ceketini ilikliyorsun ya? Kimin önünde ceketini ilikliyorsun? Senin hakkını korumakla görevli olan bir kişi davet gelirse gideriz diyor. Sen onun önünde başkanım diyerekten bahşiş mi bekliyorsun yani? Ne bekliyorsun?
Bence bugün bu kadarlık yeter. Daha fazla sinirlendirmeyelim seni. Gerçekten çok gerildin. <chuckles>
Sinirlenilmeyecek gibi değil. Yani
Bugün böyle kapatalım o zaman. Yeter.
benim aklım bu kadar şey yapmayı kabul etmiyor. Umarım işçi, emekçi, asgari ücretle evini geçindirmeye çalışan herkes de bunları birazcık sorguluyordur. Eline bir hesap makinesi alıp da 4 işlem yapmayı bilen herkes alması gereken maaşın ne olduğunu çıkartabilir. Bu bir pazarlık mevzusu değildir.
Ya hesap makinesine bile gerek yok yani. Hani bakkala markete gittiğimiz zaman zaten her şey ortada yani. Hani o kafamızda bile hesaplıyoruz artık geçinebileceğimiz durumu.
Evet. O zaman kapanmadan önce son söz olarak şunu söyleyeyim. Hangi sendikaya üyeyseniz o sendika başkanının önüne geçtiğiniz sırada evde Bekleyen çocuklarınızı, ailenizi, geçimini sağlamakla sorumlu olduğunuz insanları düşünün. Ondan sonra önünde ceketinizi ilikleyip de başkanım başkanım diye peşinden mi gidersiniz, yoksa niye davet bekliyorsun, niye gidip kapılarını çalmıyorsun diye mi sorarsınız? Onlara bırakıyorum.
Tamamdır o zaman. Bugün de böyle kapatalım bakalım yarın karşımıza neler çıkacak, nelerle gelecekler.
Evet.
Onu da yarın konuşacağız. Görüşmek üzere sevgili izleyicilerimiz. Hoşça kalın.
Yeni abonelerimize hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok mutlu ettiniz. Herkese iyi günler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.